Düz bir kaynak yapıyorsunuz.
Kabloyu çek, şeyi kabloyu çekmiyorsun.
Evet.
Buraya aldığımız zaman sabit pulse sisteme geçiyor makine.
Düğmeyi göstermiyor.
Sabit pulse'a geçiyor.
Evet.
Bunu pulse ayarı yapamıyorsunuz. Makinenin standardı neyse o.
Hı. Ha. Tamam.
Buna müdahale edemiyorsunuz pulse ayarlarında.
Tamam.
Buraya aldığımız zaman double pulse'a geçiyor. Yani iki tane pulse ayarı dıt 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 dıt.
Tamam.
Buraya geldiğimiz zaman buradan iki tane ayar yapmak zorundasın.
Ha, pik ve şey, yani noktaları ayarlayabiliyoruz.
Pik, evet. Üst amper, alt amper.
Tamam.
Yani üst amperini ayarlıyorsanız alt amperi de onun yaklaşık yarısı gibi ayarlamak daha mantıklı oluyor.
Yani atıyorum he.
Yani 170 amperse öbürünü de 80, 80, 80, 75, 80,
85 amper falan.
Ha, pikte 170 ise düştüğü zaman onun yarı değeri kadar.
85. Onun alt amperi de onun yarı değerine yakın veyahut da diyelim.
Ha, ha yarı, evet, tamam.
Yarı, yarıdan biraz aşağı, biraz yukarı olabilir.
Tamam.
Yani kesinlikle onun altında olacak yani.
Tamam. Yani biri onu, biri bunu gösteriyor, değil mi?
Üst amperin altında olacak. Yani yok, yok. Bu voltaj, bu tel hızı, amper, voltaj.
Yok yok, pardon. Ha. Ha, pardon, tamam, şurası. Tamam.
Amper, voltaj.
Tamam.
O şey. Buraya aldığımız zaman double pulse aldı. Demin dı dı yaptı zaten.
Evet.
Buraya aldığımız zaman zaten gösteriyor elektrot kaynağı. Bu makine elektrot kaynağı da yapıyor.
Ha, tamam. Tamam.
Zaten resimden belli.
Evet.
Biz şimdi bunu normal tek pulse sistemi aldık.
Tamam.
Buraya geldiğimiz zaman amper ayarı, mesela basıyorsunuz, yanıp sönmeye başladığı zaman ayar yapmaya şey yapıyorsunuz.
A. Ha, A yanıp sönüyor, evet.
Ne yapıyor? Amper ayarı. Bu yanıp sönerken ancak amper ayarı yaparsınız.
Evet.
Bakın şimdi dursun.
Tamam.
Şimdi durduğu zaman bakın amper ayarı yok burada.
Tamam.
Ama yanıp sönmeye başladığı zaman bakın buradan hemen amper ayarına.
Ve tabii voltajı da ona göre değiştiriyor amperimiz değiştirince.
Tabii. Evet.
Tamam.
Amper. Voltajı kendi ayarlıyor. Dediğim gibi sinerjik olduğu için siz birini ayarladı, amperi ayarladığınız zaman voltajını kendi ayarlıyor. Eğer voltajı ayarlarsanız amperini kendi ayarlıyor.
Hı?
Tel hızını kendi ayarlıyor.
Evet.
Amperini kendi ayarlıyor.
Anladım.
Biz amperden gidelim.
Biz amperden gideceğiz, evet.
Burada amper. Buraya getirdiğimiz zaman basıyoruz. Tel sürme şeyi, tel hızını gösteriyor. 7.8 metre bölü dakika tel sevk ediyorsunuz. Bir dakikada 7.8 metre tel sevk ediyorsunuz kaynak bölgesine.
Tamam. Metre. Tamam. Tamam.
Buraya geldiğimiz zaman parça kalınlığı gösteriyor. Mesela şu anda diyor ki bu amperle diyor yaklaşık 5 milim parça kaynatırsın diyor.
Hı. 5 milim parça kaynatırsın diyor.
Yani sizinkisi 4 olabilir, 6 olabilir. Bu size
Tamam, parça kalınlığına evet seçiyoruz ki orada.
yaklaşık bir değer veriyor.
Tamam.
Bunu girdiğiniz zaman o size ayarlıyor. Amperini de, telini de, voltajını da hepsini ayarlıyor size.
Ha, o daha güzel sistem.
Tabii, tabii, tabii.
Siz sonra hassas ayarını yapmak kalıyor size.
Tabii.
Buraya bastığımız zaman bu endüktans bobini, diğer makinalarda 2 tane 3 tane şase girişi vardır.
Hı hı.
Klasik makine. Bunda o yok. Buradan ayarlıyorsunuz bunu.
Ha, onu bilmiyorum ben.
Bu sıfırda kaldığı zaman tamamdır.
Ya bizim onunla işimiz yok sonuçta.
Onu yani ellemeyeceksiniz onu.
Tamam.
Evet.
Evet. Buraya geldiğimiz zaman bakın zaten burada her şeyini gösteriyor. Şu anda burada olduğumuz için yalnızca burada voltajı ayarlayabiliriz.
Evet.
Bakın basıyorsunuz, başka hiçbir şey ayarlamıyor.
Ha, çünkü o taraf amperajda duruyor. Pardon, ben şimdi geliyorum. Abi bana bir müsaade.
Şu anda yalnızca voltajı ayarlayabilirsiniz bu ayarda. Ama pulse ayarına geçtiğiniz zaman, double pulse'a geçtiğiniz zaman burada şu ikisi daha devreye girecek bakın. Bunu atladı. Bu çünkü metot kaynağında kullanılan bir zaman ayarı. Bunu atladı. Yüzdeliğe geldi şimdi. Yani diyor ki üst amperde alt amperde kalma zaman ayarı bu. Dıt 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 yapıyorsunuz ya, bazen böyle dıt dıt da yapabilirsiniz bunu, bu ayarları yaparaktan. Buradan geçti, buradan atladığımız zaman bu her geçiyor, darbe hızını arttırıyor, düşürüyor. Arttırıyor, düşürüyor. Şimdi 1.8'de bu 5'e kadar, bu yani bu 5'e kadar çıkar. 5 yaptığınız zaman hiç böyle şeyi göremezsiniz böyle. Hani dıt dıt dur diyor. Yükselttiğiniz zaman onu göremezsiniz. Çünkü daha seri vurduğu için onu hissedemezsiniz.
Seri yapmamız gerek.
Buraya geldiğimiz zaman arkadaşlar ilk gaz ayarı. Onu nereden ayarlıyoruz? S'den ayarlıyoruz. Saniyeden. 2 saniye. Hani tetiğe bastığın zaman telden önce 2 saniye önce gaz geliyor anlamında.
2 saniye içinde geliyor.
Bastığımız zaman başlangıç amperi. Bu başlangıç amperi şu anda 172 ile başlıyor. Bunu çalışma amperinin devamlı altında olmalı bu.
Çalışma amperi şu üstteki mi?
Hayır. Şimdi burada şuradaki ışık 172. Bunu en maksimum bu olmalı yani. Çalışma amperinde. Onun üstünde olursa memeye tel yapışır.
Ya 172'yi geçmeyecek.
Hayır. Çalışma amperinin maksimum çalışma amperinde olacak. Hep onun altında olabilir. Mesela aldık getirdik buraya. Biz bunu ampere basınca mesela bunu 100 yapabilirsin.
170 amperden fazla gitmiyor.
Atıyorum. Gitmesin. Gitmesin ya. Yapmayın, ayarlamayın ya. Gider ama ayarlamayın. Burada 100 amper ayarladık ya. 100 amperle çalışma amperi 170 amperde çıkış zamanı. Yani 100 amperle başlayacaksın. 170 ampere ne kadar zamanda çıksın istiyorsun? İstiyor sıfırlarsın, başlar başlamaz çıkar. Ama atıyorum saniyesine getirdiğin zaman 5 saniye diyor mesela. 100 amperle başlıyorsun, 5 saniye içinde 170'e çıkıyor.
170'e.
Bu böyle. Bu çalışma amperi. Bunun 6 amper, yani double pulse'da 6 amper bu.
Bu burada çıkış zamanı, bu da iniş zamanı. Krater kapama dediğimiz tik kaynaklarında da vardır ya, yani tetikten elinizi çektikten sonra bir müddet daha yanar. Bu da onun gibi krater kapama sayılır. Yani iniş zamanı. Bunu da vurduğun zaman bu da 5 saniyede çalışma amperine, çalışma amperi de 100, 109 amper. 109 ampere 5 saniyede inecek 170 amper. Burası gördüğünüz gibi son gaz. Bunu da saniyeye getirdiğiniz zaman görürsünüz. Kaynak bitiminden sonra 2 saniye daha oraya kaynak verir, gaz verir. Kaynak bitiminden sonra. Burası, burada metot kaynağı yaparsınız. Bakın şimdi burada bu geçerli. Saniye, zaman ayarlarsın. 2 saniye kaynak yapar, kendi durur. Yani ayarladığın zaman kaç saniyeye ayarlarsan o kadar kaynak yapar, kendi durur. Burada tetiğe bastığın sürece kaynak yaparsın. Burada uzun kaynakların olduğu zaman basar bırakırsın, başlarsın bırakırsın tetiği.
Otomatik devam ediyor.
Kaynatır, duracağın zaman bir daha basıp bırakırsın.
Aynen senin argondaki
Aynı argonlarda da aynıdır yani bu. 2-4, 2-4 argonlarda da 2T, 4T.
Biz de bas bırak, bas bırakta kullanıyoruz.
Ona hangisini ayarlıyorsun? Nasıl ayarlıyorsun?
Şu işte basıyorsun düğmeye.
Evet.
Burada tetikte bastığın sürece.
Evet.
Burada da uzun kaynaklarda otomatik.
Anladım.
O kadar. Bu da farklı bir şey. Buna kafanızı takmayın derim. Bu nedir? Mesela kaynak yapıyorsunuz. 170 amperde, bir de 100 amperde ayarladık. Değil mi?
Evet.
Bu şimdi bir basar 170 amperde kaynak yaparken tetiğe basılı tuttuğun zaman 100 ampere düşer.
O bizi bozar.
Söyle. Yani sizin kullanılması gereken bir şey, çok elzem bir şey değil. Buraya. Bu hafızayı alır. Kaynağı alırsınız, buna getirirsiniz bire. Bıraktığınız zaman kaynak yaptınız mı bu hafızayı alır. Bu torcu, bu şu anda su soğutmalı torç. Eğer hava soğutmalı torç takarsanız bunu açarsınız. Su soğutma devre dışı kalır.
Ha.
Sulu torç olduğu zaman da muhakkak bunu kapatacaksınız. Su soğutmalı torç olduğu zaman.
Bizimki şu an sulu, değil mi?
Sulu, evet. Şu anda sulu. Buraya geldiğimiz zaman arkadaşlar bakın burada çeşitli şeyler var. Stil demiş. Şöyle alalım. Stil demek normal çelik demek. Siyah malzeme.
Demir.
Profil mü? Demir.
İster ha, çelik ha, çelik ister.
Demir diyelim. He.
Evet.
Demir diyelim. Demir kaynağı yaptığınız zaman stili alacaksınız. Burada aldığınız zaman burada iki tane gaz seçimi var görüyorsunuz. Ya %20 karışımlı gaz.
Gazaltını öbür karışımlı.
Evet, gaz veyahut da %5 karışımlı gaz diyor ama karışımları burada bunda herhangi birinde kullanabilirsiniz. O kadar çok şey değil.
Demirde bunu Argonu kullanamıyoruz mu demek?
Kullanıyorsun. Argon gazı değil.
He.
Karışım gaz takacaksın. Zaten bakın bak buraya demiri aldığın zaman sana diyor ki karışım gaz koydu.
Demirde bunu kullanamazsın.
Argon da kullanırsın ama affedersin kuş boku gibi olur.
Aynen öyle.
Yayılmaz kaynak için.
Anladım.
Karışımı aşağıdaki gazaltının demirde
Heh.
Tamam.
kullandığımızı kullanacağız karışım olarak.
Evet. Aynen. Aynen. Burası krom nikel paslanmaz çelik. Paslanmaz malzeme kaynattığınız zaman buraya alacaksınız. Burada da bakın %100 argon ve %20 karbondioksit. Bu da özlü telde. Bu da yüzde esas bu şudur paslanmazın şeyi. %98 argon 2 karbondioksit karışımlı gazdır esas.
Normalde onda bunu kullanabilir miyiz?
Bunu kullanırsın, paslanmazda kullanırsın ama deminki gibi yani yayılmaz.
Paslanmazda. Karart yapalım.
Yayılmaz. Kuş boku gibi yığılır kalır öyle yani. Yayılma yapmaz. Karbondioksit, bunun içine %2 karbondioksit koyarsanız karbondioksit aktif gazdır. Kaynak esnasında oksijen dışarı çıkar. Dışarı çıkan oksijen yakıcıdır biliyorsunuz oksijen. Malzemeye artı bir hararet verir, ısı girdisi verir. Bu da yayılmayı arttırır. O yüzden %2 karbondioksitli gaz burada kullanılması gerekiyor. Buraya aldığımız zaman ALSI 5, ALMG 5, alüminyum 99,5, saf alüminyum malzemeler kaynatırken buraya alacaksınız. Burada da gaz seçimi bak yok. Alüminyum taktığın zaman diyor muhakkak argon gazı olacak diyor.
Saf argon kullanacaksın diyor.
Bitti.
Saf argon kullanacaksın diyor.
Bitti. Evet. Saf argon. %100 argon diyor bak burada. Seçimi yok zaten. Bunlar da burada da tel seçimleri var arkadaşlar. ALSI 5'e geldik. %100 argon. Telimiz 1.2 yahut da 1.6 veyahut da birlik. Ne takıyorsan burada bunu gireceksin. Şu anda bizim 1.2, 1.2'ye gireceksin. Evet. Bu.
Tamamdır.
Bunları ayarladıktan sonra bir daha orayla işin yok. Bir daha buradan amperi yükseltirsin, düşürürsün.
Menşei neresi bu abi?
Şu an biz bunu tekrar eski yerine alalım.
Eski yerine al. Al abi sen al, daha iyi. Alışkanlık olur. Heh.
Tamam.
Tamam, bu kadar. Şimdi burayla işin kalmadı artık. Bütün işin şundan.
Her halükarda şu anda pulse'la yapıyoruz ama.
Yok. Paslı ama sabit pas yani.
Ha.
Double pas değil.
Tamam.
Yani dıt dıt tıt göremezsin burada. Bir ses farklılığı görürsün ama dıt dıt değil.
Evet.
Elektrik
Ama yani ben pulse'ı ki istemiyorum.
Çin
demir kaynağında
Öyle
malı.
bunu stile alacağız.
iste.
Evet. Stil evet.
Doğru mu?
Çin malı.
Tamam.
Çin menşeli mi bu abi?
Evet. Zaten şu anda bütün makineler Çin'den şey. Bizi parçaları oradan geliyor. Biz burada montajını biz yapıyoruz.
Montajı.
Tamam mıyız?
Yerimiz Demirciler Sanayi Sitesi'nde.
Su şey mi?
Okudum abi.
Su girişi mi?
Servisimiz de Kaan Teknik. Kendi servisimiz de var.
Depo mu şu? Su.
Su. Evet.
Şu beyaz beyaz kapak su depo değil mi?
Burada su. Burada da yan tarafta göstergesi var.
Ha, seviye göstergesi var.
Tabii seviye göstergesi. Oradan da bakarsanız.
Onun seviye olarak ne kadar koymak lazım?
Orada zaten göstermiş bak.
Mesela şunu açmayın.
Renkli göstermiş.
He.
Sarıya geldiği zaman diyor su ilave et diyor işte.
Küfür etme, video alıyorum.
Ha.
Onu demiyorum lan, biz onunla konuşuyoruz.
Ha.
Bizimkilerde diyorum yok ya diyorum.
Ne yok? Su seviyesi.
Su seviye göstermiyor ha.
Seviye gösteriyor, gösteriyor.
Şurada şu sarıya geldiği zaman ilave olacak işte.
Evet. Bu kadar
Tamam.
Sarının altına düşürmeyin.
arkadaşlar. Sormak istediğiniz bir şey varsa sorun.
Evet. Sormak istediği bir şey olan
Sen kaynattın, ben onu da kaynattım.
Fatih Ustamız burada.
Gaz basıncı da burada, gaz basıncı da böyle
Muhterem dayı burada.
Buyur.
Aha.
9-12 mi abi?
temiz ortamlarda, rüzgarsız ortamlarda tel çapının 10-12 katı kadar olmalı.
Vural Bey'imiz. Kerim Bey. Burhan. Ve ben.
Fazla gaz kaynağa hiçbir faydası yoktur. Hatta zararı vardır. Fazla gazın üflemesi kaynak banyosunu bulandırır.
Parlaklığını şeyini değil mi?
Türbülans olayı yaratır. Bir taraftan üfler, emici.